Merhaba hanımlar. Bugün size mutfak havlusu örneğimin dört ve beş ve altıncı modelini yapmayı göstereceğim. Öncelikle bunu modeli göstererek başlayacağım. Önceden oluşturduğum sinek kanadı dağlarım var. Şimdi orta sayıdaki gözünden bir ara köprü oluşturuyorum. Evet, bu köprü, şöyle bir köprü oluşturdum. Şimdi sekiz tane pırpır yapacağım. Evet, sekiz tane pırpırımı tamamladım. Şimdi ikinci gözden bir ip çıkıyorum. Şimdi pırpırların arasına köprüler oluşturacağım. Evet, pırpırlarımın arasındaki köprüyü tamamladım. Şu şekilde göstereyim. Şimdi yine iki pırpırdan bir köprü daha oluşturup modeli örneğimin üzerine bağlıyorum. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Oluşturduğum gözlemenin üzerinden tekrar bir köprü yaparak modelime devam ediyorum. Şöyle. Şimdi ikinci sırayı dönüyorum. Bildiğiniz gibi.
Modellerin devamı, videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Evet, ikinci sıram da bitti. Şöyle. Şimdi üçüncü sıraya dönüyorum. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen mesaj ve yorum, e, yazarak istediğinizi sorabilirsiniz. Ya da Instagram hesabım Hülya elli üç hobi adresinden bana ulaşıp D M'den yazabilirsiniz. Evet, üçüncü sıramız da tamamlandı. Şimdi en son sırayı yapıyoruz. Şöyle. Şöyle bir göz yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Evet. Şimdi Keloğlan modeline benzeyen bir modelimiz var burada. Küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi yeni başlayanların eli alışık olmadığı için çevirmeden yapamayabilirler. O yüzden ben size şimdi çevirerek göstereceğim. Eliniz alıştığı zaman modeli, e, oyayı çevirmenize gerek kalmaz. Şöyle bir sıra daha üstünden geçerek bir sıra daha büyüğünü yaptım. Şimdi bir tane daha geçiyorum. Evet, üç tane yaptım. Keloğlan da beşli sıra oluyor. Şimdi en uç küçük pırpırımdan üst sıraya çıkıp böyle elma gibi görünen bir model oluşuyor. Şimdi onun üzerine bir tane de pırpır bırakacağım. Şu şekilde. Sonra yanındaki göze batıyorum. Bir tane daha yapalım. Bir pırpır yapıyorum. Şey, bir göz yapıyorum. Sonra o gözden geri dönüp yukarı çıkıyorum. İçine küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Ondan sonra döndürdüm. Geri dönüş aynı yere. Hemen en son iliğimin olduğu yere. Bir büyük daha pırpır. Şimdi bir pırpır daha yapacağım diğer tarafına batarak.
Evet, üç pırpır oldu. En küçük pırpırımın üzerinden şöyle bakın tekrar oldu. Şöyle. Evet. Bu şekilde ben modeli tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet. Evet, bu şekilde modelimi tamamladım. Şöyle. Evet. Ben bunu bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Bu sıralar biraz rahatsız olduğumuz için, tam hasta olduğumuz için pek şey yapamadık. Şöyle. Çok hoş, gösterişli bir oya. Şimdi diğer modelimize başlayalım. Evet. Şimdi bu modelimize başlayacağız. Burada da eksi arttırma yöntemini kullanarak modeli yaptık. Bu modeli tülbent kenarında da kullanabilirsiniz. Biraz daha arayı açabilirsiniz. Sık iğne olduğu için çok fazla sık olabilir. Şöyle. Evet. Şuradan başlıyorum. Ben aralarda beş sıra göz bıraktığım için üçüncü sıradan devam ediyorum. Şu şekilde. Şimdi iki tane göz yapıyorum. Pır, böyle sık iğne küçük böyle. Şöyle. Evet. İki tane yaptım. Şimdi ilk gözün üzerine ipimi geri döndürüyorum. Evet. Şimdi ilk gözün üzerine bir tane göz yaparak birinci gözüm, sonra ikinci göze bir göz daha yapıyorum. Şimdi ikinci gözün üzerinde bir göz daha yaparak birinci sırada iki, ikinci sırada üç sıra oldu. Üç tane gözüm var. Şöyle şu anda. Şimdi ipimi tekrar birinci gözün üzerine alıyorum yine. Arttırma tekniğini bu şekilde yapıyoruz. Bir de ortadan arttırma tekniği var. Onu bir daha başka bir model yaparken gösteririm. Şimdi yine ilk gözün içerisine bir göz. Şimdi ikiye iki, üçe üç ve dördüncü gözün içine bir tane daha göz yapınca böyle arttırma yapmış oluyoruz. Bu şekilde yedi tane küçük pırpırım olana kadar devam edeceğim. Tekrar birinci gözün üzerine bir pırpır, ikinci gözün üzerine bir pırpır daha, üçüncü göz, Dördüncü göz. Yani bu sağ ve soldan arttırma yöntemi bir nevi. Şöyle beş oldu. Evet, yedinci sırayı ben tamamladım şimdi. Tekrar ipimi başa alıyorum. Kesmeden bu arada. Evet. Şimdi birinci göze bir pırpır yapıyorum. Bir göz. İkinci göze bir tane. Üçüncü göze. Şimdi buradan dönüyorum tekrar başa. Şurayı yapıyoruz şimdi. Böyle dört sıra daha yapacağız. Evet, ikinci sıra bitti. Üçüncü sıra bitti. İpimi başa aldım gene. Evet. Şimdi dördüncü sıraya geldim yine. Evet. Sadece burada birinci gözde arttırma yaparak devam ediyoruz. Evet, burada benim tamamlanmış oluyor birinci kanadım. Kesiyorum. Şimdi bu ortada bir tane göz bırakarak sonda üç tane göz kalacak şekilde şöyle battım. Ortada bir tane göz bıraktım. Bu üç tane sırayı kullandık. Burada da üç sıra kaldı haliyle. Şimdi bu sefer de soldan arttırma yapacağız. Bu taraftan eksiltme, bu taraftan arttırma yapacağız. Şimdi Üçün üzerinde çalışma yaptığımızda zaten ortalam otomatikman iki gözümüz oluyor. Şöyle, şöyle. Şimdi son gözde bir tane göz daha yaparak heh, şimdi üç göze tamamlamış olduk. Yine aynı şekilde en baştaki göze geliyor. Şöyle. Şimdi en baştaki gözden ikinci göze batıyorum. Bir göz oluşturuyorum. Sonra en soldaki göze batıyorum. Yine iki gözüm oldu bakın. Şimdi tekrar en soldaki göze bir sıra daha batarak V şeklini oluşturmuş oluyorum. İkinci sıramı tamamladım hanımlar. Şimdi üçüncü sıraya geçtim. Yine aynı şekilde yaparak modelimi tamamlamış oluyorum. Evet. Son sıramdayım. Yeni başlayanlar için hızlandırma kullanmıyorum şu anda. Modelleri aşama aşama yaptıkça artık bazı yerlerde hızlandırma yaparım. Evet. Şu şekilde V'm tamamlanmış oluyor. Buradan ipimi kesiyorum. Şöyle V'm tamamlanmış oldu. Şimdi şu ortada tek bıraktığımız göze pırpır yapacağız. Evet. Ben ipimi hazırladım, geldim. Şimdi şu ortada bıraktığımız göze yeşil ipimi, siz hangi renk kullanacaksanız, aslında krem de çok yakışır ama benim alt zeminim beyaz olduğu için krem çok fazla sırıtır diye kullanmadım. Bu renge yeşil krem veya vizon çok yakışır. Şimdi aynı göze üç tane pırpır yapıyoruz. Pırpırları biraz kanatlarımıza yakın boyda tutalım ki modelin isterseniz ilerletmek isterseniz pırpırların üzerinde başka modelde uygulayabilirsiniz. Şu şekilde pırpırım tamamlandı arkadaşlar. Modelim bu kadar. Şimdiden yapacak olaylara, olanlara kolay gelsin. Yeni modelimde görüşmek üzere. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.